Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber e, Yenilio'dan aldığım e, iPhone on iki Pro Max cihazını kutu açılışı yapacağız. E, baktım YouTube'a, e, çok yoktu e, Yenilio'dan alınan bir telefon videosu. Bir tane gördüm galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi beraber açalım. Merak edenler oluyor. Ee, nasıl oldu bu işler, nasıl geçti? Gerçekten ürün geldi mi, gelmedi mi? Bu konuda çok e, şey oluyor, merak oluyor ve insanlar cesaret edemiyor. Şimdi ben bakıyorum arkadaşlar. Burada işte iPhone on iki Pro Max Pasifik mavisi iki yüz elli altı gigabayt falan filan bunlar yazıyor. Şöyle bir pakete sarmışlar. Şöyle de bir kutu çıkıyor. Yeniliyor diye görüyorsunuz zaten. Evet, bunu da açıyorum. Evet. Şöyle bir kutu daha çıktı. Üstü biraz kirli. Şöyle görüyorsunuzdur belki. Ee, arkasında da e, şu şekilde e, şeyleri var. Buradan açınız diyor. Arkadaşlar bunları da o kadar dandik yapmasaydınız keşke. Neyse, ben bunu bir açayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoda bir sıkıntı olmuş. Şöyle açtık. Evet. Şu şekilde çıktı. Arkadaşlar şöyle bakın. Ee, yanında hafif ezikleri var. Yani çok eziği yok ama çizikleri var hafif. Ekranında tozları var ama şöyle biraz sileyim. Yani ekranında evet çizik yok. Bir sıkıntı yok. Şuralarda bakın. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle hafif boya kalkmaları, ezikler. Bunlar olabilecek şeyler tabii ki de. Neyse, bunu koyduk kenara. Tekrardan bakacağım. Evet. Şöyle bir kablo çıkıyor. Ne kadar sağlıklı olur bilemem. Type-C'den e, Lightning'e giriş. Evet arkadaşlar, şöyle bir kablo çıktı. Type-C'den Lightning'e. Ne kadar kaliteli bilmiyorum tabii ki de. Evet, şöyle bir belgemiz var. Buna bakıyorum şimdi.
Ee, iPhone on iki Pro Max batarya eşdeğer sıfır diyor. Değişen parçalar. Bakım ve onarım işlemleri, donanım testler ve işlevler testleri yapıldı. Güncel yazılım sürümü yüklendi diyor. Onun dışında başka bir şey yok arkadaşlar burada. Şu şekilde bir şeyimiz var. Şimdi telefonumuzun şarjı var mı yok mu bilmiyorum. Basıyorum güç düğmesine. Evet, çalışmadı. Yüksek ihtimalle şarjı yok. Basıyorum. Evet, büyük ihtimal pili yok arkadaşlar. Ben bunun pilini doldurup tekrardan video devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şarjlıydı. Ee, şu şekilde açtım. Apple logosu geldi. Açılıyor telefon. Şu anda bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle arkasını göstereyim telefonun. Ee, buralarında e, çok yani hiçbir çizik falan yok. Kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama. Kamerasında ikisinde bir sıkıntı yok. Sadece şuradakinde ufak bir kılcal bir çizik var. Çok ufak. Ama e, tam şeyine gelmiyor. O yüzden e, çok şey yapmadım. Evet arkadaşlar, açılmadı tekrardan. Şarjı şu şekilde gösteriyor. E, bu biraz dolsun. Ondan sonra tekrardan videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün e, sizlerle beraber iPhone on iki Pro Max e, cihazımızı e, şöyle bir tanıtacağım. E, biliyorsunuz bunu ben yeniliyo nokta com'dan almıştım. Bir ay oldu kullandığım e, ve işte bir aydır inceliyorum telefonu. E, sizlerle beraber şu anda yeniliyo nokta com'dan ya da farklı bir yenilenmiş telefon almak sizce mantıklı mı değil mi? E, bunu konuşacağız. Evet arkadaşlar, şu anda e, telefonum bir aydır kullanmaktayım. Hatta bir ay üç gün falan oldu. E, kutu açılışını da yaptım. Bu videoyla birleştireceğim. Bilerek atmamıştım. Kutu açılışıyla ve bu video beraber olacak, inceleme videosu. Arkadaşlar bir aydır kullanıyorum. E, şikayet ettiğim yönler var mı? İşte rahatsız olduğum şeyler var mı? E, bunları söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kılıf, bunu bu tabii ki çıkmıyor, bunu ben kendim aldım. Şöyle telefonumuz geldi. Şöyle bakın. Ee, bakarsanız. Telefonda ben e, kamerası biraz kalın durur şu anda. E, o kamera koruyucusu aldım.
O yüzden o şekilde. Şu anda e, kamerasında ya da bir e, çerçevesinde bir sıkıntı yok. Sadece size ben zaten çekmiştim onu. Şöyle göstereyim kenarlarını. Şurada ufak bir şöyle köşesinde şurada var zaten, görüyorsunuz. Onun dışında buralarda hiçbir sıkıntı yok. Şöyle. Burada da bir sıkıntı yok. Bir de e, şurada kenarlarda zaten parlıyordur, görüyorsunuz. Bir de orada var. Onun dışında kenarında, e, arkasında falan hiçbir sıkıntısı yok telefonun. E, şöyle bir ekranı da göstereyim. Ekran kasa oranı. Şöyle görün. Şu an telefonumda hayalet ekran var. O yüzden e, telefon biraz karanlık çıkarsa da o yüzdendir. Şöyle genel olarak bu şekilde. Kasa olarak bir sıkıntısı yok. E, ayarları, ayarları göstereyim sizlere. Ayarlarda e, pilini soranlar oluyor. Arkadaşlar bana bu şekilde geldi. Görüyorsunuzdur. Pil sağlığı yüzde yüz. Ben bu telefonu aldığımda e, tek değişeni e, piliydi. Başka bir değişeni yok. Pil sağlığı e, yüzde yüz pil e, kağıtta yazan da zaten size göstereceğim onları. Yazan da şey, sadece pil değişmiş. Onun dışında başka bir sıkıntısı yokmuş zaten telefonun. O şekilde bir aydır kullanıyorum. Gayet memnunum. Ee, ben e, işte taksit imkanları olsun, fiyat imkanları olsun bence gayet mantıklı. İnsanlar korkuyor alsak mı almasak mı vesaire diye. Bence arkadaşlar alabilirsiniz telefonu. Gayet de memnunum. Şu anlık hiçbir sıkıntı yok. Size taksit imkanı sunuyorlar peşin fiyatına. Ee, telefonlar şu şekilde, yani temiz bir telefon geliyor önünüze. Ee, bunu dile getirmek istedim arkadaşlar. Ee, kargom da üç dört gün içinde geldi. Çok bekletmedi beni. Bir yılda garantisi var zaten. Eğer bir sıkıntı yaşarsanız telefonla alakalı bir yılda garanti veriyorlar. Gayet güzel bir şey. Onun dışında e, anlatacaklarım bu kadar. Şöyle bir kılıf aldım. Bir aydır kullanıyorum. Eğer bir sıkıntı olursa zaten size tekrar iletişime geçerim. Yorumlarda da e, belirtebilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular, merak ettiğiniz sorular olabilir. E, bununla ilgili bir tane video görmüştüm Yenilio ile alakalı. İnsanlar merak ediyor. Yorumlarda baktım. Merak ediyorlar, soruyorlar. E, benimle iletişime geçebilirsiniz. Yorumlarda e, sorabilirsiniz. Cevap vermeye çalışacağım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.